Aslı hadi aşkım, bugün izin aldım. Seni romantik bir yemeğe götüreceğim.
Ay çok heyecanlıyım. Hey Kerem, bu gökyüzündeki şey de ne?
Olamaz, ne oluyor ya? Kıyamet mi kopuyor?
Ay bilmiyorum ama çok korkuyorum.
Bu işte bir gariplik var Aslı.
Evet evet, bu iş normal değil.
Hı, of, neredeyim ben ya? Aslı aşkım iyi misin? Aa, başım.
Oo, günaydın uykucu kuşlar sizi. Sonunda uyandınız.
Ne? Uyuyor muyduk biz? Çok garip hissediyorum kendimi doktor bey.
<laughs> Vallahi ne söyleyeyim, ikinizin de uyanacağına inanmıyordum ben. İkisi de ölmüş bunların diyordum ilk geldiğinizde. İkiniz de pişmiş kelle gibiydiniz.
Ne diyorsunuz doktor bey ya? Ne oldu bize?
Vallahi henüz meteoroloji bile bir açıklama yapmadı. Garip bir elektriksel boşalma olduğu düşünülüyor. Gökyüzünden bir şey çarpmış size.
Allah Allah ya. Ne olmuş bize peki, neyimiz var doktor bey?
Vallahi tüm testleriniz normal. Hiçbir şey yok sizde. Vallahi gerçekten şanslısınız. Ben öldünüz zannediyordum ya.
Sağ olun doktor bey, gerçekten çok motive edici konuşuyorsunuz yani. Aslı aşkım sen iyi misin?
Evet Kerem, iyi hissediyorum kendimi. Ama çok garip hissediyorum. Sanki içimde bir enerji var.
Ben de sıcak hissediyorum. İçimde bir alev yanıyor sanki.
Neyse, madem iyi hissediyorsunuz artık defolun gidin kardeşim. Allah Allah, burası da hastane yani, otel değil.
Evet haklısınız. Hadi Aslı yürü aşkım gidelim. Ya Aslı ben kendimi çok garip hissediyorum. Sanki içimde sıkışmış bir güç var gibi.
Ay sorma Kerem, ben de aynı şekilde. İçimde bir şeyler kopuyor ama ne olduğunu anlayamıyorum.
Evet evet, hatta şimdi içimden bir şey çıkıyor gibi.
Ee, nasıl yani, ne oluyor Kerem, iyi misin? İstersen hastaneye geri dönelim.
Hayır öyle değil. İşte böyle. Oo, hissedebiliyorum işte şimdi.
Kerem inanmıyorum, ne yaptın sen? Nasıl oldu bu? Ay canına.
Bilmiyorum, bir şekilde oldu işte. Baksana.
Ay inanmıyorum ya. Acaba ben de bir şeyler yapabiliyor muyum? Ee, inanmıyorum, şuraya bak Kerem. Üzerimden sular fışkırmaya başladı. Şuraya bak.
İnanmıyorum aşkım. Sen su olmuşsun, bense ateş. Şuna bak, ben ateş kontrol edebiliyorum, sense suyu.
Ay inanmıyorum Kerem. Artık süper güçlerimiz var. Şuraya bak.
Aslı bu inanılmaz. İkimizin de güçleri var.
Kerem iyi de bu güzel değil. Bu korkunç.
Saçmalama Aslı, neresi korkunç? Bu güçler sayesinde suçları daha hızlı yakalayabiliriz. Baksana, ikimizin de süper güçleri var artık. Kimse bizi durduramaz.
Evet haklısın aslında. Bu güçleri kontrol edebilirsek herkesi yakalarız. Hadi gidip deneyelim.
İşte bu kadar. Bankayı soyduk. Kaçalım buradan dostum.
Evet evet, gizli sığınakta buluş benimle. Artık bankayı soyduk, zenginiz.
Kimse bizi yakalayamayacak. İmkansız yakalamaları. Hadi gidelim.
Hey, o kadar da aceleci davranmayın bence. Yoksa ateş ya da su sizi çarpabilir.
Aynen öyle gençler. Biraz sakin olun bakalım.
He, bu da ne böyle? Ne biçim polis bunlar?
İnanmıyorum ucube polisler. Bu polis yanıyor.
Bu polis de su fışkırtıyor. Şuna bak, inanmıyorum.
Şimdi güçlerimizi sizin üzerinde test edeceğiz. Kusura bakmayın.
Aynen öyle. Seni biraz kızarmış tavuğa çevirirsem kusura bakma dostum.
Hey hayır hayır dur, teslim oluyorum. Ne olursun kullanma güçlerini.
Üzgünüm ama birazcık test edeceğim. Al bakalım sana.
Ee, sen de benim güçlerimin tadına bak bakalım. Al sana.
Şuraya bak Aslı, inanmıyorum, gerçekten de işe yaradı.
Ay evet aşkım ya, şuraya bak. Süper güçlerimiz gerçekten bir harika. Ca- cayır cayır yakalıyoruz bu suçluları.
Bu ne böyle ya? İnanmıyorum, boğulacağım şimdi.
Ulan ben yanacağım şimdi. Çıkart beni buradan. Paralar da yanacak bak Kerem komiser.
Evet ya, paraların yanması hiç hoş olmaz. Ama olsan sen böyle kal birazcık. Allah Allah ya. Sonra da hapse gireceksin zaten. Öyle rahat kurtulamazsın.
Ay Kerem aşkım, süper güçlerimizi kutlamamız lazım. Gel bir sarılayım sana.
Olur aşkım ya, bu harika oldu valla.
Ay gel aşkım. He. Ay bu neydi? Kerem çok sıcak.
Sen de çok soğuksun ya. Birbirine dokunamıyoruz. Sen susun, bense ateşim.
Evet, birbirimize dokunduğumuzda sen sönüyorsun, bense buharlaşıyorum. Olamaz.
Olamaz ya, kendimi çok kötü hissediyorum sana dokunduğum zaman. Sanki ölüyormuşum gibi.
Ben de öyle Kerem. Olamaz. Ne yapacağız biz şimdi? Kerem, ne yapacağız biz şimdi? Belki güçlerimizi kontrol edebilirsek, onları kapatmayı öğrenirsek birbirimize dokunabiliriz.
Denedik Aslı ama olmuyor işte. Ne yaptıysak güçler hep ortada. Kapanmıyorlar. Ben hep yanıyorum, sense hep ıslaksın.
Sana dokunamıyorum Kerem. Sarılamıyorum bile sana. Nasıl sevgiliyiz biz?
Bu güçlerin ne anlamı var ki sana dokunamadıktan sonra? Ne işime yarar suçlu yakalamaktansa karıma dokunamıyorsam ne yapacağım ben suçlu yakalamayı? Güçlerim yokken de yakalıyordum ben zaten.
Of Kerem of. Ne yapacağız biz böyle? Seni çok seviyorum ama artık sana dokunamıyorum bile. Ne yapacağız ya? Kerem, sanırım ayrılık vakti geldi. Ben gidiyorum. Üzgünüm. Bavullarımı toplayıp çıkacağım.
Ne ne diyorsun sen Aslı? Sakın böyle bir şey yapma.
Üzgünüm Kerem.
Ama artık ayrılık vakti geldi.
Hayır Aslı dur. Nereye gidiyorsun? Hayır. Hı, olamaz ya. Arkasında bıraktığı sular bile beni söndürüyor. Olamaz olamaz, ne yapacağım ben? Bu ateşte bir çözüm bulmam lazım.
Evet, artık ayrılık vakti geldi.
Hayır Aslı, bu ne böyle? Bunlar da ne? Nereye gidiyorsun?
Aslı, ben artık kendi evime çıkacağım. Kerem, artık seninle birlikte yaşayamayız.
Hayır Aslı, lütfen gitme. Yalvarırım.
Gitmek zorundayım Kerem. Sana dokunduğumda buharlaşıyorum. Sense sönüyorsun. Birbirimizi öldürüyoruz. Bu yüzden de aynı evde kalamayız.
Çözüm buluruz. Birlikte bir çözüm buluruz. Ne olursun Aslı gitme, seni çok seviyorum.
Ne çözümü Kerem? İki haftadır deniyoruz. Hiçbir şey değişmedi. Baksana, birbirimizi öldüreceğiz bu gidişle.
Aslı ben seni seviyorum. Ben sensiz yaşayamam. Ne olursun gitme. Yalvarırım ya, yalvarırım.
Ben de seni seviyorum ama bu güçler, bu lanet olası güçler aramıza giriyor. Üzgünüm Kerem. Gitmem lazım artık. Belki de ayrı olmak daha iyi. En azından birbirimize acı vermeyiz.
Hayır, nefret ediyorum bu güçlerden. Nefret ediyorum. Keşke hiçbir zaman böyle süper güçlerim olmasaydı. Arkadaşlar ya, birbirimizin süper güçleri bize zarar veriyor. Bu süper güçlerin bize zarar vermemesi için kanala abone olup videoya like atar mısınız? Hadi arkadaşlar ne olursunuz ya, Aslı'yı çok seviyorum. Onu kaybetmek istemiyorum. Ama süper güçlerimin ona zarar vermemesi gerekiyor. O yüzden de sizin desteğinize ihtiyacım var. Hemen abone olup like atın.
Üzgünüm Kerem ama elveda, ben gidiyorum.
Aslı'yla barışmam lazım ya. Aslı'sız olmuyor. Tamam, Aslı beni öldürüyor olabilir ama yine de onu çok özledim. Aslı'sız yapamam ben yani. Hey Aslı, merhaba. Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim Kerem ama şey, çok yaklaşmazsan sevinirim. Malum biliyorsun buharlaşmaya başlıyorum.
Evet evet biliyorum Aslı. Şey, nasılsın?
Şey, iyiyim. Sen nasılsın?
Ya Aslı, aslında ben pek de iyi sayılmam ya. Ben seni çok özledim.
Kerem, belki de biz boşanmalıyız. He, ne dersin?
Aslı, gerçekten bunu mu istiyorsun? Boşanmak mı istiyorsun? He? Ayrılalım mı tamamen?
Hayır tabii ki istemiyorum ama başka ne yapabiliriz? Bu güçler yok olmayacak. Biz birbirimize asla dokunamayacağız. Yan yana bile duramıyoruz. Şuna bak.
Olsun Aslı, mesafeli yaşarız ama evli kalırız. Ben seni çok seviyorum. Senden ayrılamam.
Bu bir evlilik değil Kerem. Evlilik yan yana olur. Yani böyle mesafeli olmaz. Bu ne böyle? Sarılamıyorum bile sana. Ama seni çok Çok seviyorum.
Hayır ya, hayır olamaz. Aslı benden boşanmak istiyor. Madem öyle istiyorsun tamam Aslı. Gidiyorum ben. Hayır ya, hayır.
Üzgünüm Kerem ama bunu yapmak zorundaydım. Arkadaşlar sizce bunun bir çözümü var mı? Ne yapmamız lazım bizim? Birbirimizi öldürüyoruz. Ayrılmaktan başka bir çözümümüz var mı? Yorumlara yazın. Ne olursunuz. Bir çözüm bulun bize. Çok üzülüyorum.
Hayır olamaz. Ne yapacağım ben? Aslı benden boşanmak istiyor. Ne yapacağım ben? Hayır ya, olamaz ya.
Evladım Kerem komiser, iyi misin sen?
Şey, iyiyim amcacım, sağ olun. Başıma kötü birkaç olay geldi de.
Pek iyi görünmüyorsun zaten evladım. Aşk acısı mı? He, bilirim ben aşk acısını.
Nereden bildin amca ya? Vay canına.
altmış yıldır evliyim. O bakışları tanırım ben. Benden kaçmaz evladım. Çapkın seni. Ne oldu anlat bakalım.
Ya ben Aslı'yı yani karımı çok seviyorum. O da beni çok seviyor ama birbirimize dokunamıyoruz maalesef. Hep uzak durmamız gerekiyor. O yüzden de sanırım ayrılmamız gerekiyor.
He, neden evladım? Hasta mı oldunuz? Korona mı kaptınız yoksa?
Yani öyle de değil amcacım ama bir nevi hastalık gibi. Yanıyorum görmüyor musun? O da su. Ben de ona dokunamıyorum işte. Birbirimize karşı farklı elementleriz. Elemental güçlerimiz var ama maalesef birbirimize dokunamıyoruz.
Bak evlat, aşk sadece dokunmak değildir. Aşk birlikte olmak, yanında olmak, destek olmaktır. Eğer gerçekten seviyorsanız çözüm bulursunuz. Merak etme. Aşk dağları bile deler evladım. Aşk çok güçlüdür. Siz eğer sevginize güveniyorsanız bir şey olmaz. Bu ateşi de suyu da yenersiniz.
Evet amcacım, aslında doğru söylüyorsun ya. Haklısın. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Sırf ateş ve su yüzünden birbirimizden ayrılamayız. Ne olursa olsun Aslı'yı tekrardan geri kazanmam gerekiyor. Ondan ayrılmamamız gerekiyor.
Heh şöyle evladım, aferin. Sen de maşallah soba gibisin ha. Ortalığı alev aldı.
Evet amcacım, maalesef öyleyim. Aha, merak etme Aslı. Seninle bir şekilde barışacağız.
Vay canına, inanmıyorum. Zaten test gruplarınızda bir gariplik vardı. Allah Allah, ne hale gelmiş bunlar ya. Süper güçler kazanmışlar resmen.
Evet doktor bey, ama bu süper güçlerden hiç memnun değiliz.
Niye oğlum, çok havalı olmuşsun. On numara ateş güçlerin var işte, Allah Allah, daha ne istiyorsunuz? Hayvan herifler.
Doktor bey ben su oldum, o ise ateş. Yani biz birbirimize dokunamıyoruz. Bunu geri çevirmemiz gerekiyor.
Yani gördüklerim gerçekten inanılmaz. Hayatımda ilk defa böyle hastalarım oldu. Vücudunuzdaki hücreler mutasyona uğramış resmen.
İnanamıyorum, bu çok garip. Henüz bunu geri çevirip çeviremeyeceğimizi bilmiyoruz. Bu yeni bir şey. Araştırmamız gerekiyor.
Peki doktor bey ne kadar sürer? Çünkü biz birbirimizi çok seviyoruz ve artık ayrı kalmak istemiyoruz.
Yani kesin bir şey söyleyemem. Belki aylar, belki yıllar sürer. İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Ne? Yıllar mı?
Yani belki de hiçbir zaman sonuçlanmayacak, öyle mi?
Kerem, belki bu güçler hiç gitmeyecek. Belki ömür boyu böyle yaşayacağız.
Belki ama seninle yaşayacağım. Ne olursa olsun seninle.
Seni çok özledim Kerem. Sarılmayı özledim sana. Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim aşkım. Ben de seni çok özledim. Ama bunu kabullenmeliyiz. Bu güçler hayatımızın bir parçası. Onlardan nefret edebiliriz ama onları kabullenmek zorundayız.
Aha, merak etme Aslı polis, merak etme Kerem komiser. Sizi tekrardan birleştirmek için elimden geleni yapacağım. Bu güçleri bir şekilde yok etmemiz ya da kontrol altına almamız lazım. Sizi tekrardan geri birleştireceğim. Merak etmeyin.